Merhaba arkadaşlar. Bir Ender beş Plus BLTouch arızasıyla geldi. Şurada görüneceği gibi Bltouch'ın iğnesi gözükmüyor. Bunda da bazı firmalar Bltouch'ın arızalı olduğunu söylüyor. Ee, bundan dolayı da Bltouch'ın değişmesi gerektiği kanaatine varıyorlar. Ama şöyle göreceğiniz gibi sensörün ucuna bağlı olan bu iğne sayesinde Bltouch'ı tekrardan aktif hale getirebiliriz. Ee, şu an size iğnenin nasıl değişeceğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ucu gözükmüyor şurada. Normalde bu altta bir uç olması gerekiyor. İğnenin ucu. İğnenin ucu kırıldığı için de sensör görevini yapamıyor. Şimdi e, sökmemiz için şuradaki fan bağlantısını ayırmamız gerekiyor. Çünkü şu altta belki size farklı denk gelebilir ama muhtemelen aynı olacaktır. Kayışın bağlı olduğu uç, Bltouch'ın bağlı olduğu şu vida yerine denk geliyor. Bundan dolayı da rulmanı sökeceğiz. Şuradaki rulmanı kurtaracağız. Rulmanı sökeceğiz. Fan vidalarını sökeceğiz. Fanı ayırmış olacağız. Ayırdıktan sonra da şurayı, şuradaki vidayı çıkartmış olacağız ve Bltouch'ı kurtaracağız. Ender'in Ender'in kendi e, kurulum kutusunda alyanlar var biliyorsunuz. Bu alyanlar sayesinde şuradaki rulmanı kurtaralım önce. Anahtar ve rulmanı çevirip rulmana bağlı olan vidayı çıkartmamız gerekiyor ki şu bağlantı aparatını alalım.
Rulmanı kurtardık. Şimdi fan bağlantısını çıkartmamız gerekiyor. Fanı da şuradan, önce şuradaki vidayı alıyorum. Ekstradan dışarıdan ayrı bir materyal ayarlamanıza gerek yok. Bu alyan takımları Ender'in kendi orijinal kurulum kutusunun içinde çıkmaktadır. Şunu aldık. Şurayı da çıkartalım. Fandan kurtarmış olduk. Şu aparata ulaşmamız gerekiyordu. Çünkü bağlantı alttan doğru bağlanmış durumda. Şuradaki vidayı ben daha önce çıkarmıştım. Buradaki vidayı sökeceksiniz. Buradaki vidayı sökeceksiniz. Ve Bluetooth'u B L taşı B L taşın şurası mıknatıslıdır arkadaşlar. Ucu mıknatıslıdır. İğnenin ucu, arka tarafı mıknatıslıdır. Bu mıknatıs buradaki metale, vidaya sabitlenmiş durumda normalde. Vida o mıknatısa yapışıp şu vidayı açtığımızda direkt gelmesi gerekiyor. Şimdi normalde bununla beraber iğne ucunun da gelmesi gerekiyor. Böyle durumda sıkıntı yapmayın. İçinde kalmış diye düşünmeyin. Hemen şuradan alyanın ucunu ittirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi çıkmış oluyor. Bu kırılmış olan uç, bu da yeni aldığımız sağlam uç. Genelde sensör hatası diye sensörün komple değişmesi sağlan isteniyor. Ee, onun da maliyetleri yüksek. Ama şu Türkiye'de dört beş yerde artık satılıyor. Ee, çok otuz lira kırk lira gibi bir maliyeti var. otuz lira kırk liraya sensörü tekrardan aktif hale getirmiş oluyorsunuz. İğnenin ucunu tekrardan içeri atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi uç çıktı şuradan. Vidayı sıkıştırıyorum tekrar.
Şu aparatın nasıl koyulacağını unutmayalım. Şu şekilde olacağı için şöyle vidalarımızı hemen sabitleyelim. Biraz bu işlere el yatkınlığınız varsa beş dakikalık bir işlem aslında bu. Başına bir şey gelir mi diye korkmayın. Yapmanız gereken sadece vidaları söküp iğneye ulaşmak. Şimdi artık ilk aldığımız gibi fana sabitleyebiliriz. Evet arkadaşlar, fan bağlantılarımızı yaptık. BLTouch'ın bağlantılarını yaptık. Rulmanımızı taktık. Aktif durumda, kayış da akıyor. İğnenin ucu takılmış durumda. Görüyorsunuz. Bu şekilde tekrardan sensörümüz aktif hale gelecektir. Umarım hepinize fayda sağlayacak bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.